Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle puf puf kabaran, dışı çıtır, içi ise yumuşacık ekmekler hazırlayacağız. Üstelik sadece kaşık kullanarak ne yoğurma derdi var ne de uğraşı. Hadi buyurun yapımına geçelim. Evet, yoğurma kabımın içerisine beş su bardağı un aldım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü üç yüz milim arkadaşlar. Şöyle ortasını çok hafif açıyorum ve içerisine mayayı bırakıyorum. iki buçuk paket kullandım. Yani yaklaşık on altı buçuk gramdı. bir buçuk çay kaşığı da tuz. Ee, ılık su kullanıyorum bu aşamada. iki buçuk su bardağı da ılık suyumuz var. Daha sonra kaşıkla karıştırarak yoğuruyorum. Instant maya kullandığım için direkt unun içerisine bıraktım. Eğer aktif kuru maya kullanacaksanız arkadaşlar muhakkak aktivasyon için önce ılık suda çözdürmeniz gerekiyor. Evet, kaşıkla yukarıdan aşağıya olacak şekilde, yani katlama yöntemini uygulayarak, e, yoğurma işlemini yapıyorum. Yoğurduktan sonra üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ döktüm ve tekrardan yağı yedirerek yoğurdum. Ben beş dakika yoğurdum. Bu yoğurmanın ardından üzerini streç filmle örttüm. Bir bezle de kapattım. on beş dakika dinlendirdim. on beş dakikanın ardından ikinci yoğurma işlemini yapmaya geçiyorum. Yine kaşıkla arkadaşlar yaptım. Ee, ben burada normal yemek kaşığı kullandım ama sizler mümkünse tahta kaşıkla yapın. Ee, yemek kaşığıyla yoğurmak yorucu oldu. Evet, ikinci kez yine üzerini kapatıyorum ve on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu işlemi iki, iki defa yaptım arkadaşlar. Üçüncüsünde tekrardan kaşıkla bakın katlayarak yoğurma işlemini yapıyorum. Bu kısmı çok önemli. Lif lif oluyor hamurunuz. Aynı zamanda ne kadar çok yoğurursanız hamurunuz daha elastik bir yapıya sahip olmuş oluyor. Daha pürüzsüz oluyor. E, fırında da çok daha güzel kabarmış oluyor. Üçüncü yoğurma işlemini tamamladık. Bu sondu arkadaşlar. Üzerini kapattım ve tam otuz dakika dinlenmeye bırakıyorum. otuz dakikanın ardından kaşıkla sadece şöyle bir alt üst ediyorum ve hemen şekil verme işlemine geçiyorum. Burayı özellikle gösteriyorum arkadaşlar. Hamur oldukça, e, pürüzsüz olmuş oldu. Gördüğünüz gibi elastik bir yapıda oldu. Bu da yeteri kadar, e, güzel yoğurduğumu ve dinlenmiş olduğunu gösteriyor. Şimdi tepsime yağlı kağıdı aldım. Bu aşamada bize iki tane kaşık gerekiyor. Biriyle alıyorum arkadaşlar. Diğer kaşıkla da tepsime yerleştirmeye yardım ediyorum.
Pişirme kısmı da çok önemli arkadaşlar. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fansız fırında pişireceğiz. E, hatta tepsiyi fırına yerleştirdikten sonra bir kasenin içerisine de su koyacağız. E, o buharıyla beraber de ekmekler e, sert olmayacak, daha güzel bir şekilde pişecekler. Dış dediğim gibi çıtır çıtır, içi ise yumuşacık olacak. Bir pişme süresi veremiyorum. E, fırından fırına pişme süresi değişir. E, üzeri kızarana kadar pişirme işlemini yapacağım. Şimdi tepsime yerleştirdikten sonra üzerine böyle parmak uçlarımla biraz un serpiştiriyorum. Vermiş olduğum bu ölçüden toplam on dört tane ekmeğimiz oldu. Pişme sırasında sadece mutfak değil, tüm ev sanki fırınmış gibi kokuyor arkadaşlar. Ekmeğin kokusu o kadar güzel bir şekilde yayılıyor ki ifade etmesi çok zor. Bakın ekmeklerim istemiş olduğum gibi kızardı. Fırından alıyorum. Hiç dinlendirmeden hemen servis edeceğim. Evet arkadaşlar, işte kaşıkla yoğurup şekil vermiş olduğum ekmeklerimiz. Tadına bakacağım. Keşke sizlere de tattırma imkanım olmuş olsaydı buradan ama maalesef yok. Yumuşacık içi, dışı ise böyle e, çıtır, evet çıtır demek daha doğru olacak. Çok lezzetli oldu ekmekler. Çocuklar tattığı zaman da anne bu tam ekmek olmuş diyerek yediler. Görüntüsü ayrı güzel, kokusu ayrı, tadı ise bambaşka. Kaşıkla yoğurdum, kaşıkla şekil verdim ve sofraya sıcacık bir mutluluk getirmiş oldum. Bu pratik ve lezzet dolu tarifi mutlaka deneyin ve sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Tarif hakkında yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Ekmeği sıcakken böldüğüm için e, içi henüz tam dinlenmedi ve gözenekleri tam oturmadı. Ama biraz dinlendiğinde o yumuşacık dokusunu ve harika gözeneklerini daha net göreceksiniz. Sıcakken tadına bakmadan duramadım. Az önce de belirttiğim gibi. E, inşallah siz yapınca biraz dinlendirmenizi öneririm. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.